Evet, TikTok'tan, canlı yayından arkadaşlara söz verdim. Ufak bir vlog çekeceğim diye. Ve vloguma başlamış bulunmaktayım. Mutfağı bile hiç toplamadan direkt başladım. Sizlere söz verdiğim için. Paşa burada, kendisi hala bana tripli, hala bana küs. İşte canlı yayında birkaç kelime konuştu, duydunuz. Onun dışında gofret garibim, çocuğum burada başını bekliyor. Bir yüzüne gülsün, iki kelime kendisiyle konuşsun, aşkım desin diye. Çünkü alıştırdı gofreti aşkım aşkım demeye. Ama işte konuşmuyor gofretle de. O da böyle somurtup oturuyor. Evet, çok istediğiniz Nuri abiniz de sonunda ekran karşısına çıktı, mağarasından çıktı.
Sana ne ya, dokunamam mı ya?
Nuri, bu arada sen bugün ona şey, aşılarını alacaktın.
Geçti artık, ben sana erken hatırlat dedim.
Erken mi hatırlat dedim, mağarandan çıkabildin mi?
Evet. Şu gibi güç seveyim olacak.
Ee, şey, gofretin parazit aşısı zamanı geldi. Biz kendimiz evde yapıyoruz arkadaşlar. Yani sonuçta dikkat etmek lazım. Bakteri makteri kapmasın. Sonra ben çok hassasım, ondan ben kapıp hasta olmayayım diye. Bir de böyle öpüyoruz, kokluyoruz. Dikkat etmek lazım.
Çeneye bak.
E Nuri'ciğim, biraz otur sohbet edelim. Çocuklar diyor ki Nurettin abi neden ekranlara az çıkıyor? Nurettin abi gidiyormuş Antalya'ya diyorlar. Biraz bahseder misin bize bu konu hakkında?
Gidiyorum.
Otur. Kamera o tarafı hiç çekmiyor. Şöyle şuraya otur.
Dişim ağrıyor.
Gece gece çikolata yiyip yatan Nuri'nin başı ağrıyor.
Dişim dişim.
Şöyle. Dişin mi ağrıyor?
O arka çektirdiğim yer acıdı bir anda. Ver.
He, bir şey girmiştir.
Bu mükemmel bir şey.
Şeyini gösterme.
Benim bunu çok severek yiyoruz.
Evet. Tamam.
Çok tatlı.
Konuya gelelim.
Konumuz.
Döküyoruz masayı. Evet, Allah nasip ederse hayallerinin peşinde gidiyor. Dua edin Nurettin abinize. Orada size farklı farklı videolar atmayı düşünüyor bu arada.
Tabi. Ne yapıyorsun lan?
Onunla da küs. Gene on, sana iyi davranıyor bana davrandığından.
Paşa.
Gofret. Biraz önce Gofret de aynı şekilde dokundu. Ona da aynı tepkiyi verdi. Al.
Gel gel. Gel. Çıkış. Aşkım. Niye küstü? Niye kızdırdı bunlar seni? Ne?
Oğlum hiçbir şey yapmadık. Söyle gitti diye yapıyor.
Tutarsam ısırırım.
Bence o seni ısırır.
Biz gofret dışarıda kaçar maçar şimdi.
Evet, riske girmeyelim. Paşa böyle dişi kuş gibi kafesine karşı aşırı korumalı. Yani en ufak bir dokunmaya bakın. Alarm sistemi gibi. Bakın. Nuri'nin parmağına bakın. Görüyor musunuz? Bize gelen hayvanlar bir şey oluyor. Huysuz oluyor. Kendi başına bir birey oluyor.
Yemini suyunu alırım. Aç kalırsın. Duydun mu beni?
Kuşu açlıkla mı şey yapıyor? Tehdit ediyor.
Göbeğini de ısırırım.
Gidiyorum.
Nereye?
Antalya'ya.
Evet, Antalya. Neden Antalya diye soruyorlar.
Neden mi?
Yani.
Güzel memleket.
Yani deniz kenarı bir tercihi vardı ve Antalya'dan yana seçeneğini kullandı.
Evet.
İnşallah dua edin.
Evet.
Planları yolunda gitsin.
İnşallah.
Olmazsa yine Ankara'ya gelebilir yani.
Ver elini Kıbrıs.
<laughs> Kıbrıs ya. Kıbrıs nereden çıktı?
Ne orada yaşarım.
Ben buradayım.
Tamam, ben de buradayım.
Ankara'ya dönmeye niyeti yok mu?
Ya ne anlıyorsunuz Ankara'dan?
Hayır, bir şey anladığımız için değil yani. Arkadaşlar görünen o ki size Antalya'dan ayrı videolar, Bursa'dan ayrı videolar.
Kıbrıs'tan ayrı videolar. Ver elini ne bileyim yurt dışı ülkeleri.
Yani
Her yer. Parayı bulursam zaten tamamım. Türkiye'ye gelmem. Her yerde gezerim fıtı fıtı.
ha, hayaller ve gerçekler diye bir şey var biliyor musun?
Sonra gerçekler bu işte. Sudan!
<laughs> Gerçekler paşanın yanı olmasın.
Ben onu götüreyim de salayım. Seni şey yapayım mı lan paşa? elli beş derece sıcakta Alanya'ya.
Dayanamaz ki.
Hı?
Balkon sıcaklığına bile dayanamıyor. Çünkü öyle alıştı. Doğduğu yer serin hayvanın. Ama şu sever sıcağı.
Nerede o benim firavun? Ne haber lan?
Bu arada arkadaşlar ben Süheyla'nın yanına gidersem Gofret Nuri'nin yanına gider. Çünkü şu an için hiçbirimizin ne yapacağı belli değil. Ee, durumlarımıza, yaşadıklarımıza şahit olacaksınız. Çünkü e, Süheyla'nın kedi alerjisi olduğu için maalesef. Ne diyorsun Nuri?
Götürürüm tabii ki de.
Ama ben oğlumdan ayrılacağım.
Hmm, ben ayrılmayacağım.
Panikledim. <laughs> Neyse arkadaş olur sana. Yalnızlık hissetmezsin.
Ben ona bir tane de Rus gelin bulurum. Değil mi lan?
Sonra ikisi bir seni pataklamasınlar.
Ya ben oradan.
Gofret başka kedi sevmiyor ki ama.
Belli olmaz, dişi bir tane Rus kedi getirince yanına hiç dişi geldi mi bu hayvanın?
Kedinin Rus'u nasıl oluyor Nuri?
Ne çekik gözlü, çep çek gözlü demişim pardon. Sürmeli gözlü bir Rus bulurum ben ona, değil mi lan? Sarı marı.
Gofret! Ne diyor oğlum bu? Sen kendine uygun birini bul. Bir gelin bul. <laughs> Kedi kaçtı. <laughs>
Boncuk gözlü.
Ama şey, Gofret iyi olur. Yabancılık hissetmezsin yanında olursa.
Ben mi? Tabii.
Hı hı.
Her gün s**ti temizle.
Kibar ol etçik.
Mamasını ver. Ki ben gayet kibarım. Yapmıyor mu bu hayvan?
Tamam.
Yapmıyor mu gofret? Kulaklara bak, kulaklara. Şşş, yerim kulağa bak. Kokun yerim.
Birisi kıskandı.
Yüz verseydin seninkileri de yerdim.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Sus lan.
Biraz önce Nuri ilgilendi. Nuri ilgilendi, umursamıyor. Gofreti sevdiği anda da hemen triplere giriyor. Paşa o kadar fenasın ki. Senden başka kimseyi sevmeyelim istiyorsun. Sevince de trip atıyorsun, naz yapıyorsun.
Kocaman kafam var. Vallahi pilavıma güzel gidersin. Kaşınma.
Nuri o ne biçim tehdit, yazık ya. Ondan sonra tutup seni ısırırsa ne yapacaksın?
Niye? Full kara et.
Ya bir lokmacık deme aşkım.
Ee, pilavıma öyle.
Paşa ne diyor annem sana? Isır gitti, elini ısır çocuğum, elini ısır. Tamam, çok sinir bozucu bir sesi var paşanın şu an.
Lan!
Evet. Paşa işte vlog istiyorsunuz. Nuri ile vlog, vlog istiyorsunuz arkadaşlar. İkisinin durumu böyle. Paşa çok agresif son günlerde. Dediğim gibi bir kıskançlık var, çözemiyorum. Şey böyle her istediği olsun istiyor. Yapmadığınız zaman da trip atıyor, küsüyor. Böyle hırçınlaşıyor. Sen şu an onun aşkıyla uğraşıyorsun. O topu aldığımız zaman yedi yirmi dört bağırıyor. Onu orada mecburen tutuyoruz. Çünkü susmuyor hiç. Sinirlenecek biraz sonra. Ne oldu? Topunu mu elledi?
Bilen var ya.
Topun çok eskimiş bu arada.
Hmm.
Yeni bir tane alalım ondan.
Ben gidiyorum. Burada abur cubur var mı?
Tamam.
Lanet olsun yok.
Sanki ben boşalttım o çekmeceyi.
Gofret yemiş, ne yapalım?
Tabii tabii. Eminim o gofretin işidir.
Nerede o?
Gofret saklandı. Nuri'nin öpmeleri yüzünden kıyı köşe saklanıyor.
Tamam. Lan! Bir de kafa tutuyor.
Nurettin bir şey diyeceğim. Sen şimdi bunu götürdüğün zaman ne yapacaksın? Kediye ben yokken böyle davranırsan seni kim kurtaracak onun elinden? Burada ben kurtarıyorum hadi.
Baş başa alışırız biz onunla. Bak. Oğlum bu ne bu ne bu ne?
Burada, şimdi sinirlenince gofret önüne katıyor Nuri'yi, kovalıyor arkadaşlar. Ben terlikle durdurabiliyorum gofreti. Acaba ben yokken kim kurtaracak?
Bak dil dışarıda.
Bak şimdi. Böyle severse kedinin sinirlenmesi çok normal. Tamam bırak. Bırak şimdi. Bırak. Hadi.
Ölümü.
Geçsene bu tarafa hadi.
Ölümü kesiyor. Tamam.
Ha, pusuya geçti hadi bakalım. Arkadaşlar gitti şimdi. Pusuya gitti. Kaçmış mı?
Yok. Ne bakıyorsun? Seni var ya tuttuğum ısırırım.
Gitmiş.
Hain.
Ben gittim.
Tamam.
İlgime dönüyorum. Bye.
Evet, mağarasına dönüyor.
Güle güle.
Hep diyorlar ki Nurettin abiye kışkırtma yap, git odasına.
Ha ha. İki gün sonra ağlarsın bana kışkırtma gibi.
<laughs> İşte vlog bu kadar arkadaşlar. Çünkü ev halkı bu kadar. Süheyla olsaydı Nuri'yi deli ederdi. Gofret kaçtı. Normalde kaçar. Ya şuraya pusu atar ya buraya pusu atar. Nuri'nin bacağını tutup ısırır. Ama kamerayı elimde fark ettiği için, kamerayı elimde fark ettiği için kaçtı. Bu tripli beyimiz zaten küs. Ama şey ya, sanki bu topa çok alıştığı için de böyle yapıyor bu ara. Şey mi yapsam acaba, toptan ayırsam? Ee, yalnız olduğu için topu şey dişi gibi algılıyor sanırım. Evet, biraz topundan uzaklaştırırsam normale döner umarım. Bu huysuz küçük cadı. Arkadaşlar, sizlere söz verdiğim gibi kısacık da olsa bir vlog çekmek istedim. Bilmiyorum üzerini tamamlayabilir miyim? Tamamlayamasam da sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Gofret, geç kalmadın mı? Kaçtı Nuri.